Cehennem Nişanı'nda beş sandaldık. Güzel bir ocak akşamı. Hava lodos. Denize kırmızı rengin türlüsü yayılmış. Çok kaynamış ıhlamur rengindeki yayvan, geniş ölü dalgalar. Sandallar ağır ağır sallanıyor, oltalar bekliyor, insanlar susuyor. 38 kulaç suyun altındaki derin sessizliğe, dibindeki dallı budaklı kayaların arasına yedi rengin en koyusu girer mi şimdi? Sinarit Baba döner mi avdan? Pırıl pırıl, eleğim sama rengi pullarıyla ağır ağır, muhteşem bir ilk çağ kralı gibi zengin, cömert, asil ve zalim mantosuyla dolaşır mı? Kim bilir? Altını zümrütü incisi, mercanı sedefi lacivertliğin içinde yanıp yanıp sönen sarayını özlemiş acele mi ediyordur? Sinarit Baba ömründe konuşmamış. Ömrü boyunca evlenmemiş, ömrü boyunca yalnız yaşamıştır. Onun kovuğundaki zümrüt pencereden ne facialar seyretmiştir Sinarit Baba. Ne oltalar koparmıştır. Bu akşam kimin oltasını seçmeli de artık bitirmeli bu yorucu ömrü. Daha her yeri pırıl pırılken, mantosu sırtındayken, daha eti mayoneze gelirken bitirmeli bu ömrü. Sonra hesapta bir gün pis bir vatozun, bir sırtı renksiz, yapışkan ve parazitli bir canavarın dişine bir tarafını kaptırmak var. İyisi mi muhteşem bir sofraya kurulmalı, bir zaferle dolu ömrün sonunu beyaz şarapla, suların üstündeki başka dünyada yaşayan bir akıllı mahluka kendini teslim etmeli. Sinarit Baba oltalardan birini kokladı. Bu balıkçı Hristo. Kusurlu adam. Gözü açtır onun. İçten pazarlıklıdır. Evet, fukaradır ama kibirlidir. Sinarit Baba fukaralıkta gururu sever. Öteki oltaya geçti. Kokladı. Bu balıkçı Hasan. Geç. Cart curt etmesine bakma. Korkaktır. Sinarit Baba cesur insandan hoşlanır. Bir başka oltaya başvurdu. Balıkçı Yakup. İyidir, hoştur, sevimlidir, edepsizdir, külhanidir ama kıskançtır.
Kıskançları sevmez Sinarit Baba. Geç. Şu olta, Hasis'in tuttuğu olta. Sinarit Baba cömertten hoşlanır ama bu oltaya bir başvurmaya değer. Bir başvurdu, Hasis'in oltasının iğnesini dümdüz etti. Sinarit Baba iğneden kopardığı yarım kolyozu çiğnemeden yuttu. Hasis oltasını hızla topladı. "Vay anasını be Nikoli, iğneyi dümdüz etti," dedi. Nikoli'nin oltasının yemini kuyruğuyla sarsmakta olan Sinarit Baba, Nikoli'nin bir kusurunu arıyordu. Onda kusur mu yoktu? Evvela sarhoştu. Sonra ahlaksızdı. Kendini düşünürdü. Ama cesurdu. Cömertti. Hiç kıskanç değildi. Fukaraydı. Kibirliydi de. Sinarit Baba kibirli fukarayı severdi ama Nikoli'nin kibrini beğenmiyordu. İnsanoğlunda o başka bir şey, gurura pek benzeyen şey, yerinde, vaktinde bir gurur. O da değil, İnsanoğlunun insanlığından, ta saçının dibinden, oltasını tutuşundan beliren, isteyerek olmayan ama pek istemeyerek de gelmeyen bir gurur isterdi. Öyle bir elin oltasını düzleyemez, misinasını kesemez, bedenini fır döndüsünden alıp gidemezdi. Beş sandalın beşini de kokladı, beğenmedi. Sinarit Baba kayasının kenarında durmuş, lacivert alem içinde hafifçe yakamozlanan oltalarla cıvalı zokalardan aydınlanan saray meydanını seyrediyordu. Oltalar gitgide çoğalıyordu. Sinarit ve Mercanlar şehrinin göbeğinde şimdi tatlı tatlı sallanan 15 tane fener vardı. Öteki kovuklardan mercan balıkları çıkıyor, fenerlerden birine hücum ediyor, budalaca yakalanıyorlardı. Gözleri büyümüş bir halde yukarıya çıkarlarken dönüp tekrar aşağıya kadar geliyor, yukarıki dünyayı görmeye bir türlü karar veremiyorlardı. Sinarit Baba'ya büyüyen gözleriyle bizi kurtar şu lanetlemeden der gibi bakıyorlardı. Sinarit Baba düşünüyordu. Gidip o yakamaz yapan ipe bir diş vurdu muydu tamamdı. Ama hiçbirini kurtarmıyor, hareketsiz duruyordu. Sinarit Baba onları kurtarmanın bu kadar kolay olduğunu biliyordu ama bildiği bir şey daha vardı. O da ister su, ister kara, ister hava, ister boşluk, ister hayvan, ister nebat aleminde olsun bir kişinin aklıyla hiçbir şeyin halledilemeyeceğini bilmesiydi.
Ancak bütün balıklar oltaya tutulan hemcinslerini kurtarmanın tek çaresinin koşup o yakamoz yapan ipi koparmak olduğunu akıl ettikleri zaman bu hareketin bir neticesi ve faydası olabilirdi. Yoksa gidip Sinarit Baba oltayı kesmiş, biraz sonra Sinarit Baba tutulduğu zaman kim kesecek? Kim akıl edecek yakamozu dişlemeyi? O sırada büyük büyük ışıklar saçan bir olta aşağıya inmişti. Sinarit Baba ümitle koştu. Bu oltayı da kokladı. Hiç tanıdığı birisi değildi. Yemi ağzına aldığı zaman bu olta sahibinin tam aradığı adam olduğunu bir an sandı. Bu anda da yakalandı. Kepçeden sandala düştüğü zaman Sinarit Baba büyük gözleriyle kendisini yakalayana sevinçle baktı. Sinarit Baba etrafı kırmızı, içi aydınlık, siyah gözleriyle bir daha baktı, bir daha baktı, birdenbire ürperdi. Hiddetinden ayaklarını yere vuran bir genç kız gibi sandalın döşemesini dövdü. Belki bizim bile bilmediğimiz bir işaret görmüştü kendisini tutan oltanın sahibinde. Bu adam şimdiye kadar hiç imtihan geçirmemişti. Ömrü boyunca cesur, cömert, Sinarit Baba'nın istediği şekilde mağrur yaşamıştı. Ama Sinarit Baba bu adamın ne korkunç bir ikiyüzlü köpek olduğunu bizim göremediğimiz bir yerinden anlayıvermişti. Bütün devirler ve seneler boyunca kendisini tutan oltanın sahibi ne cesaretini, ne cömertliğini, ne gururunu tecrübeye, bir imtihana tabi tutturmamış, her devirde talihi yaver gitmiş birisiydi. Kimdi? Neydi? Sinarit Baba da bilemezdi. Ama belki de ölünceye kadar cömert, cesur, mağrur yaşayacak olan bu adamın şu ana kadar bir defa bile bir imtihana sokulmadığını anlamıştı. Belki de sonuna kadar bir imtihandan kurtulacaktı. Sinarit Baba böylesine hiç rastlamamıştı. Ölmeden evvel adama bir daha baktı. Namuslu, cesur, cömert ölecek olan bu adamın hakikatte korkakların en korkağı, namussuzların en namussuzu olduğunu alnında okuyordu. Bu adam o kadar talihliydi ki daha iki yüzlülüğünü kendi kendisine bile duyacak fırsat düşmemişti. Yoksa Sinarit Baba yakalanır mıydı? Sinarit Baba hırsından tekrar tepindi. Bağırmak ister gibi ağzını açtı.
Kapadı. Sinarit Baba son nefesini böylece hiçbir insanlık imtihanı geçirmemişin sandalında pişman ve mağlup verdi.